Hey. Artılara bir eksik koy dinle. Duyguların hormonalse direksiyon kimde? Cevabında bende diye diresin o kinle. Serotonin misin gezer siyah simokinle. İrademin ayrı görünmedi. Kontrolü bırakırım Tyler Durden gibi şarampolden yuvarlanıp yere çakılırım. Çatırdayıp kırılsa da kemiklerim hayır öldürmedi. Sence benim ön sözüm derinde mi? Peki senin parmak izin midir elindeki benliğini sahte, iyiliğini sahte, sahte diyen sahte. Facebook'u alın ve de gerçeğini verin geri. Benden neyi çaldıysanız gelir geri. Lanet olsun bu toplumda yerim ne mi? Cevap çok. Ölümseven bir toplumda yerim yok. Kahretsin, yok ettiniz ben düzeltip sabrettim. Caddelerde tramvayda sabrettim, sürekli sabrettim. İnsan hata yapar deyip affettim. Bu toplum mahvetti, bu bir marifet mi? Yeni jenerasyon beni yedi katletti. Bu suç sizin, öğretmenin, ailenin ve devletin acısını yaşıyorken adaletsiz evrilmenin elimde değil. Bu kadar agresif birine dönüşüp yaşamak elimde değil. Hayır bu fazla gelir. Öyleyse kapşonu tak. Gecenin içine karışıp topluma bakarak sigaraya. Sakin ol sadece sigaraya. Denedim, toplumuna yenildim, delirdim, belirgin şekilde gerildim, verildim aleve nedeni ne olduğunu bilmiyorum, ateşimle yanmıyorum, aynısını yaşadı İsa ve İbrahim güzel bir deniz misali dedim, temiz bir yüz kere yalancı cesaret edemez bu denizde yüzmeye ve de yüzüne yapışıp maskeler. Derdime ben göze bakıp başlarım denizden yüzmeye. Bütün fahişeler acınızı genelinde tanır. Erkeklerin bir parçası genel evde kalır. Kesin sol kulağı çınlamıştır Van Gogh'un, benimse kulağım nefrete kesilse de yine bende kalır. Bence eksik olan asıl kafaların bir contası, yanlışları doğru kılmaz yapanların çok olması. Dürüstsen hedef alır herkes seni, bu yüzden cevap ver dünya. Daralıyor vizyonum ve artık inan bilmiyorum misyonum ne. Benimle sorunun ne, bunlara yorumum ne. Dürüst ol yörüngemde dönmekten çok yoruldum de, beni de yoruyor bu. Yolumdan dönemem evet acı var ama savaşçıyım, acımdan ölemem. Sahtelikte kalanlar hep kaçınır gölgeden, karanlığı sever gücünü acıdan öğrenen benim hormonumla dengelendi dövüşüm. Hala yüzeydesin çünkü yok derin bir görüşün. Yere düştün bana geldin bombeli bir dönüşüm ve Logan öldü, lütfen gidip Wolverine'le görüşün. İyilik hep sorundan ırakta, İçindeki kötülüğün sonunda mı takva? İyilerin kötülüğü büyük olur, beni kötü insan olmak zorunda bırakma. Kahretsin, yok ettiniz ben düzeltip sabrettim. Caddelerde tramvayda sabrettim, sürekli sabrettim. İnsan hata yapar deyip affettim. Bu toplum mahvetti, bu bir marifet mi? Yeni jenerasyon beni yedi katletti. Bu suç sizin, öğretmenin, ailenin ve devletin acısını yaşıyorken adaletsiz evrilmenin elimde değil. Bu kadar agresif birine dönüşüp yaşamak elimde değil.
Hayır bu fazla gelir. Öyleyse kapşonu tak. Gecenin içine karışıp topluma bakarak sigara yak. Sakin ol, sadece sigara yak. Dik dur. İnsanlığı çelenlere unutmadım, ölmem için bıraktınız. Cehenneme gel gelelim ölmedim. Nefes aldım kıl payı yılmadım, çıplak ellerimle çıktım oradan tırmanıp fırlayıp durmanın anlamı yok. Başka yaşam hakkı yok. Yarınımı göremiyorum halbuki ben değilim mi yok. Cevap çok. Böyle büyük bir öfkeden kaçış yok.
Sizce ıslah oldunuz mu?
Islah olmak mı? Bir düşüneyim. Aslına bakarsanız bunun ne demek olduğunu bilmiyorum.
Bunun anlamı
Ee, anlatacaklarım üzerinde bir düşün. Binada bir çatı katı, tek başıma bakarım yukarıdan renk aşımı. Bu şehir en karışık hislerin tercümesi, en başını kaçırıp anlamaya çalıştığım hikayenin sonlanışı. Aşağı düşmek olmalı. <laughs> Yok yok düştüm olmadı. Her birinde kalkıp hayat denen bokun gözlerine bakıp ona şunu dedim inadına. Benimle taşak geçme, yeah, beynimde fikirlerim moğol gibi yayılıyor ve yol alıyor hep. Nedense artık düşünce dizlerim kanamıyor pek. Bunlara sessiz kalamıyor rap. Düşünme mazide kalanı yok et. Elimdeki şartlarda yaramıyor tek. S, D M X gibi var gaza gel aç bir tekst. Yazmak ruhen tek refleks. İnadına düşmemek çok enfes. Elsiz yazar bu Cervantes. Buluruz bir gün derman kes. Ağlama acılar yaşar herkes. Kazanamasak bile hayatta ölümüne son bir kez. Savaşın, umutları yaşatmaya çalışın. Olanları unutmaya çalışın. Caddelere karışın, karanlıkta savaşın. Karanlık bize yakışır. Karanlıktaki bir gölge gibiyim karanlıktaki. Var ya da yok gibi karardık tabi. Herkesin bir sebebi var, yoksa niye de olsun varlar yok. Kadınını kaybetti ya da dost kaybetti ya da biri rahmetli. Ne de olsa insan yaşarken değil ölünce oluyor kıymetli. Toplum eşittir pragmatizm. Faydacı olmayı bırakma iyisin. Allah iyisin. Gözyaşı Gazze'de, Libya'da yahut Irak'ta dinsin. He he tabi tabi çok samimisin. Mendil satan bebelere bile asabisin. En azından dürüst olun çünkü bana göre sen Starbucks işleten bir komünistsin. Savaşın, kendinizi kandırmaya çalışın. Hiçbir kim düzelmeyecek alışın. Ama buna rağmen düzeltmeye çalışıyorum. Belki bir gün düzelir ha. Yok be oğlum. Benimle taşak geçme. Taşak geçme.
Taşak geçme. Yeah, sakin. Hayatla taşak geçme bir.
Yetiştim, büyüdüm, meslek seçtim. Sonra bir şey fark ettim. yirmi altı yaşında üst teğmen rütbesiyle, ya dedim Şerif sen burada ne yapıyorsun?
Bir veledin travması, orta son ve liseler bir tek huzuru dostlarımla ortam iyiyse hissederdim. Gitmek istemezdim okul keşke bitse derdim. Ruh halimi her sorana iyi derken nispetendim. Hapis yatanlarla aynı listedendim. Eğer konu onurumsa hayatları risk ederdim. Eleştirdim, acımadım, cahilliğin gölgesiydim. Rüşvetiyim, her eylemin acizliğinin öznesiyim. Tehdit yetiştirmek sakıncalı, kına yakın eğitmenin tek derdi. Saçım başım kravatım, fikren yüz bin kilovatım. Yani benim ceket falan değil hocam, aklım alet edevatım. Sorun değil, öğrendim ve küfretmedim. Benim kadar bilgin değil şu an hiçbir öğretmenim. O an işte ergenliğin etkisiyle mal olsak da onca derdin arasında mutluyduk be motherfucker. Bu oldukça ironik ve komik bence. Potansiyel beyinleri krokinle gotik gence dönüştürdün Türkiye'm. Bölüştürdün Türkiye'm. Kazıkları götümüzle öpüştürdün külliyen.
Hiç o güne kadar sormadım ama. Benim yeteneğimle, kapasitemle, değerlerimle hiç onlarla ilgili kimse bir şey öğretmedi bana. Hep şey öğrettiler. Kendini başkasının ayakkabısı içinde hisset dediler yani. yirmi altı yaşında bir baktım, kendimi başkasının ayakkabısı içinde hissetmekten kendi ayakkabımın içine giremeden ömrü tamamlayacağım.
Dayan dedin çalış taki, dayan dedim sövdü bana. Keşkelerim çoğaldıkça hayallerim söndü baba. Çünkü bana öğrettiğin hayat iyi kötü değil. Lakin burada gördüklerim anlattığım gibi değil, anlatayım. Zerre değmez neredeyse, L D S, U D S, ALES ya da her neyse. Bir şekilde ulaşsan da karamazi felektir. Huzur denen Yahudiye paranazi demektir. Ötenazi seçimim. İnsafımla bunaldım ve seçim hakkı tanınmadan insanından utandım. İnsanından utandım. Otuzunda babasından aşık kalan evlat kadar insanından utandım. Garip değil mi? Konuşsan da aynı dili hiçbir insan anlamıyor. Boğulsam da baydı beni. Artık bütün davranışlar gereksiz ve yapay gelir. Hislerimin manzarası feleksiz bir uzay gibi yutarsın lafı.